Allah'ın izniyle. Rabbimizi tanımanın sonu yok. Onun için her dem yalvarırız Allah'a. Her dem biraz daha tanıtsın bizi kendine. Kendini bize. Biraz daha tanıtsın ki ona biraz daha yakınlık olalım. Mükaşefe dediği vakitte diyor İmam-ı Kuşeyri Hazretleri büyüklerden nakil yapmış. Mükaşefe mesela keşif diye söylüyoruz ya mesela. Bunun normalde diyor Evliyaullah genel olarak kullandığı mana Allah irade-i ilahiyede Rabbimizin sıfatları ve evsafını yakini bir şekilde bilmeye tabir ettiler. Bazen de bak genel olarak tabir bu. Mükaşefe nedir? Allah'ın Celle Celaluhu tanımak noktasında bir adım attığındır. Bazen de uykuyla uyanık arasında gördükleri de söylediler. Ama genel mana bu. Allah'ı tanımak yani. Allah'ı tanımak. Celle Celaluhu. Bu nasibimiz olduysa bu tarikatın en üst noktası zaten. Bize vereceği en üst nokta yani. Bize vereceği en büyük ikram yani. Allah'ın izniyle. Celle Celaluhu. Rabbimiz bize bu nimetleri hak etmeden veriyor. Sırf yüceliğinden dolayı. Verir mi? Yoktan var ederken de hak etmedik. Var etti. Verir. O öyle bir vahhab-ı mutlaktır. Öyle bir cevadı mutlaktır. Onun için sen deme şöyle ben layık değilim. Hiçbir şeye layık değildik zaten. Sırf o ikramından verdi. Subhanahu ve Teala. Zaten derviş isen liyakattan konuşmak en büyük ayıptır, en büyük ağırdır. Neyi hak ettik ki? Hiçbir şeyi hak etmedik. Hepsi lütfu ilahi olarak üzerimize düştü. Hak ettim dediğin vakitte bil şeytanın orada bir oyunu var. Şeytan öyle söyledi çünkü. Allah halife gönderecekse ben hak ediyorum. En çok ibadeti ben yaptım çünkü. En çok ibadeti ben yaptım. Yok. Bir ibadete nail olduysak Allah yardım etti de yaptık. Celle Celaluhu. Biz böyle düşüneceğiz. Liyakat değil, sırf cevadı mutlak olan Allah'ın ikramı bu. Vehhab'tır onun ismi. Vehhab ne demek? Karşılıksız hibe eden demek. Hiçbir şey beklemeden hibe eden demek yani. Onun için biz dervişler böyle inanırız. Üzerimizde ne kadar lütuf, bereket, maneviyat, kimisinde keramet, neler varsa, mükaşefe, marifet, yoktan var ederken nasıl var ettiyse beni, bu nimetleri de öyle verdi bana. Yoktan var ederken kim diyebilir ki şunu hak ettim de beni Allah var etti diye? Kalbini orada tutacaksın. Orada tutacaksın. Ve her verilene şükredeceğiz. Allah'ın izniyle Allah artıracak. Rabbimiz Subhanahu ve Teala razı olduğu kullardan eylesin bizleri. Her daim ona şükredenlerden eylesin bizleri. Marifet.